Evet arkadaşlar, şu an e, son zamanlarda çaylıklarda iyice görünmeye başlayan çay toplama makinesini inceliyoruz. Bunu yeni aldık biz de. İlk defa bir çay toplayacağız. E, bizim makine Tasuka diye bir marka. İnşallah iyi bir şekilde başarabiliriz, toplayabiliriz. Şimdi başlayalım. Son sürat çay toplamaya devam ediyoruz. Az önce e, makinenin adını söylemiştim. Tasuka demiştim. Devamını söylemedim. Tasuka T S otuz diye geçiyor. Şimdi bunun adını Tasuka koydular ama buna da bir isim koymak gerekiyor. Düşündüm düşündüm. Dedim bunun adı da Matruşka olsun bari. Tasuka ile Matruşka şu an çaylıkta devam ediyoruz.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The
Evet, Matruşka doldu. Şu an Matruşkayı boşaltmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet başarılı bir makine. Ee, bununla ilgili güzel bir sloganım var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çaylıklar artık benden korkun. Tasuka.
Yeah, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never